Selamlar arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Duyabiliyor musunuz sesimi?
Sesimi alabiliyor musunuz? Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tamamdır, anlaştık. Öncelikle yaşadığımız, geçirdiğimiz kötü günlerden dolayı hepimize, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diliyorum. Çok zor günler geçiriyoruz. Zor zamanlar geçiriyoruz. Ama gün doğuyor, güneş doğuyor, yeni bir gün geliyor ve bizim de bu yeni doğan günle, yeni doğan güneşle mecburen ayakta durmamız, var gücümüzle yeniden devam etmemiz gerekiyor. Bu bir yaşam olsun, bu sınav olsun. Nasıl isimlendirirseniz ve nasıl adlandırırsanız bir anda olacak ya da hemen olabilecek bir şey değil. En azından deprem bölgesindeki arkadaşlarımız, canlarımız için tabii ki hemen olacak bir şey değil. Ama en azından bizler için, orada o bölgede olmayanlar için yapabileceğimiz tek şey onlar için dua etmek. Belki de aramızdan birisinin yeni doğan güneşle hayatta kalması ya da yeni doğan güneşle hayata yeniden tutunup sınavlara yeniden hazırlanmasıyla onlara daha güzel bir gelecek için yan yana olup, beraber olup devam etme zamanı belki de. Diyecek gerçekten bir şey yok bu konuda. Hemen derse geçelim istiyorum. Aynen, birazcık hastayım ben de ama insan tabii ki bu zamanda hani hastayım demeye utanıyor. Yani çok daha şey önemli değil arkadaşlar. Tamam, çok teşekkür ederim. Başlayalım mı? Hazır mısınız? Tıp dilciler, sınavlar ertelenmiyor biliyorsunuz. Yani şu an için tıp dil için öyle bir şey yok en azından. Yani kesinlikle. ÖSYM'nin de herhangi bir bununla ilgili bir duyurusu, bildirisi yok. Şu an için en azından öyle söyleyelim. Onun dışında YDT zaten devam ediyor. Sadece ikinci dönem konularından muaf olacağınız söylendi ama zaten İngilizce sınavına girecek arkadaşlarım, YDT'cilerim için siz zaten konuların hepsini işlediğiniz için tüm konulardan sorumlusunuz. Onun için hiçbir değişiklik bizim için olmayacak. Dilara, Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok zor. Allah geride kalanlara sabır versin. İnşallah. Başlayalım arkadaşlar.
Sınavın ertelenmesiyle ilgili arkadaşlar ÖSYM henüz bir açıklama yapmadı. Yaparsa da şu 1-2 gün içerisinde yaparsa yapar, yapmazsa birazcık zor onun dışında. Gelirse bu 1-2 gün içerisinde kabine toplantısı olunca belki bugün olur ama onun dışında bilmiyorum olur mu? Haydi arkadaşlarımız da yavaş yavaş toplandılar. Biz de yavaştan şöyle başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar paragraf sorularımızı çözerken ne yapıyorduk? Nasıl ilerliyorduk? Öncelikli olarak bizim için sorulardan başlamamız gerekiyordu. Hemen şöyle sorumun altını çizdim. Birazcık kötü oldu ama. Teksten anlaşılır, açıktır diyor. Şimdi arkadaşlar bu soru tarzları bizim için önemli. Neden? Şimdi bu soru tarzında biz şuna dikkat edeceğiz. Bakın bana diyor ki teksten açıktır, teksten anlaşılır. Yani sana burada diyor ki yorum yapma. Yorum yapma. Ve bunun dışında detay şıklara gitme. Detay şık ele. Buna gitme. Yorum yapma. Bunda bizim için paragrafa bağlı kalacağız. Doğru mu? Bizim için bu bir bilgi sorusudur. Bize paragrafta ne diyorsa paragrafa en yakın haliyle o şıkkı işaretlememiz gerekiyor. Buna dikkat edeceğim. <clears throat> Ondan sonra geliyorum diğer soruma. Bakın yine diyor ki biz anlarız pasajdan. Bakın özel bir soru değil. Özel soru dediğim ne peki hocam? Özel soru dediğimde yani sallıyorum sadece metnin iki cümlesini içeren, bakayım bu sorum nasıl? Bu sorum da değil. Bu tekste bağlı sorular. Yani teksten, pasajdan anlarız ki. Neyi anlarız? Bakalım. Bunda sana ne söylüyor? Paragrafın tek bir yerine değil, paragrafın her yerine bak. Doğru mu? Yine bunda da sana diyor ki herhangi bir şekilde yorum yapma. Paragrafa bağlı kal. Senin yorumun benim için önemli değil. Paragrafta ne diyorsa onu soruyor. Yine according to dediği için yine bu da bir bilgi sorusu. Pasaja göre, yine pasaja göre cevap vereceğiz. Herhangi bir çıkarımda, herhangi bir yorumda bulunmayacağım. Onun için mesela şıklarda varsa hani şöyle olabilir, böyle olabilir ifadelerinden ziyade daha mesela net şeylere dikkat edeceğim. Doğru mu? Genel ifadeleri kontrol edeceğim paragrafta geçen. Ve bunun dışında ben nelere dikkat edeceğim? Mesela varsa komparatif yapılara. Komparatif, süperlatif. Bunun dışında bu iki yapı varsa bu iki yapıyı dikkat edeceğim. Sonrasında mesela always ya da işte only. Doğru mu? İşte sallıyorum the first, the best.
Bu gibi ifadelerimizde arkadaşlar bunlar paragrafta net bir şekilde varsa, net bir şekilde paragrafta varsa altını çizin. Bunlar da tabii ki. Paragrafta altını çiz. Eğer zaten paragrafta verildiyse oradan bir soru sana gelebilir. Buna dikkat et. Ama net değilse, paragrafta net bir şekilde verilmemişse o zaman ne olacak? Şıklarda görürsen çeldirici şıktır. Çeldirici şıktır. Bunlara dikkat edeceğim. Bakın bu hangi sınav olursa olsun. İsterse tıp dil olsun, ister YÖKDİL, ister YDS, ister YDT hiç fark etmez. Tüm hatta ALES bile. Tüm soru çeşitlerimiz için, tüm sınav çeşitlerimiz için özür diliyorum. Çözeceğimiz, gideceğimiz mantık budur. Şimdi hepsinde ne yapıyorum? Paragrafa bağlı kalarak gidiyorum. Şimdi paragrafımı okuyabilir miyim? Okuyabilirim. Hocam ben paragrafı okuduğumda tamamen çeviremiyorum. Bu bir engel midir? Bu bir problem midir? Hayır. Paragrafın %50'sini bile anlasanız, şıkları anlayıp şıkları paragrafa göre baksanız ve özel bir soru olduğunda, yani sallıyorum sadece şu kısmı ilgilendiren bir soru çıktı diyelim ki. Sadece bu sorunun cevabını burada en fazla bir önceki ya da en fazla bir sonraki cümlede arayarak bakarsanız o zaman zaten yanlış yapma olasılığınız azalacak arkadaşlar. Bilgi sorularında çok detay şıklardan, çok böyle yorum şıklarından uzak durursanız zaten paragrafla ilgili genel bir bilginiz olduğunda şöyle %50'sinden biraz fazlasını anladığınızda çok yanlış yapmayacağınız bir şey olacak. Soru tarzı olacak. Şimdi bakalım. There are many different subtypes. Ne varmış? Çok farklı alt türleri varmış. Neyin? Tür A influenza'nın. A tipi influenza virüsünün alt türü, çok fazla alt türü varmış. Birçok farklı alt tipi varmış. Bu alt tipleri farklılaşırmış belirli proteinlerden dolayı. Virüsün yüzeyinde, yüzeyinin üstünde proteinlerden, belirli proteinlerden dolayı farklılaşırmış. Bunlardan dolayı farklılık gösterirmiş. Enfeksiyon <clears throat> ne ile? Belirli A virüsü enfeksiyonu ile <coughs> Bunlar sebep oluyormuş. Neye? Bazı H5 ve H7 tarafından sebep olunan türler, bu A virüsünün, bu influenza A virüsünün bazı H5 ve H7'si tarafından sebep olunan enfeksiyonlar neye sebep oluyormuş? Yaygın bir hastalığa ve ölüme. Ne arasında? Yerel kuş türleri, bazı kuş türleri arasında ölümlere sebep oluyormuş. Tamam. 1997'den beri birkaç salgın, H5 ve H7 influenza'nın birkaç salgını meydana gelmiş, sadece kümes hayvanları arasında meydana gelmiş. ABD'de sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde kümes hayvanları arasında meydana gelmiş. Bazı kısımlarında, dünyanın bazı kısımlarında H5N1 influenza virüsü ve H7N9 virüsü, ancak cümlenin başına getir, şuraya getir, ancak ne sahip mi, ne olmuş, neye sebep olmuş? İnsanlarda da kuş gribine sebep olmuş. <coughs> Şimdi cümleyi toplamam gerekirse şuralara dikkat edin. Bağlaçlı cümleler bizim için önemli. <coughs> 1997'den beri H5H7 influenza virüsü sadece, bak buna dikkat et. Ne dedim? Altını çiz paragrafta. Bunu çünkü soracak sana bir yerde. Sadece ne arasında meydana gelmiş arkadaşlar? Sadece kümes hayvanları arasında meydana gelmiş. Yani insanlara bir etkisinin olmadığını söylüyor. Doğru mu? Sadece kümes hayvanları arasında. Ama dikkat edin. Bunun dışındaki ancak dedi. Buraya dikkat. H5N1 ve H7N9 virüsleri result in neye sebep olmuş? İnsanlarda kuş gribine sebep olmuş. Buna dikkat. Kesin bakın bu fark soruda bir yerde kesinlikle sana gelecek. Sonrasında kuş gribi yüksek ölüm oranına sahipmiş insanlarda. Muhtemelen neyden dolayı bakalım. Çünkü insanlar az bir bağışıklık sistemini korumasına sahiplermiş. Neye karşı? Bu influenza virüsüne karşı. Az bir ya da küçük bir bağışıklık sistemi korumasına sahip oldukları için muhtemelen kuş gribi yüksek ölüm oranlarına sahip olmuş insanlarda. Kuş gribinin enfeksiyonunun çoğu vakasında insanlarda meydana gelmiş neyin sonucu olarak? Contact with virüslü enfekteli kuşlarla etkileşimde olmanın sonucu olarak meydana gelmiş. <clears throat> Enfeksiyon ayrıca da neye sebep olmuş, neyden kaynaklanıyormuş? Contact with, etkileşimde olmakta. Bulaşıcı yüzeylerde etkileşimde olmanın sonucu olarak da meydana geliyormuş. Yiyerek, pişmemiş kümes hayvanlarını yemeden ya da yumurtalarını yemeden, enfekteli kuşların, enfekteli işte bu hayvanların yumurtalarını ya da bu pişmemiş kümes hayvanlarını yiyerek ya da ne vasıtasıyla bir insanla etkileşim vasıtasıyla bulaşıyormuş. Peki nasıl bir insan? Kuş gribi olan bir insan. Bununla biz bir etkileşime geçtiğimizde, enfekteli bir kuşun yumurtasını yediğimizde ya da pişmemiş bir kümes hayvanı yendiğinde bunlardan da bulaşabiliyormuş. Ki aslında nadiren meydana gelen bir şeymiş. Araştırmacılar araştırıyorlarmış neyleri? Faktörleri. Birçok faktörü araştırıyormuş. İçeren neyi? Her virüsün genetik işaretini içeren faktörleri araştırıyorlarmış. To help, yardım etmek için, karar vermeye yardım etmek için, insan enfeksiyonu için riske karar vermeye, riski belirlemeye yardım etmek için her bir virüsün genetik bir işaretini ya da genetik bir faktörünü araştırıyorlarmış. Sonrasında geliyorum şimdi mis gibi sorularıma. Bakalım. Bana demiş ki pasajda açıktır. Şimdi bakıyorum pasajda ne açıkmış. Bana demiş ki proteinler çevreleyen influenza virüsü bunu çevreleyen proteinler sebep oluyorlarmış ölümlere. Tüm hayvan türlerinde. Arkadaşlar bakın ne kadar genel bir ifade kullandı. Doğru mu? Şimdi bana baktığımız zaman neye sebep oluyordu? Burada biz dedik ki bakın bazı türlerine, domestik yerel kuş türlerinin bazıları arasında ölüme ya da hastalığa sebep oluyordu. Doğru mu? Ama bana burada ne söyledi? Tüm hayvan türlerinde. O zaman tüm hayvan türleri demek isteseydi onu söylerdi. O zaman bu gitti mi? Gitti. Bakın çok genel bir ifade kullanmış. Doğru mu? Doğru değil. Sonrasında demiş ki influenza virüsünün alt türleri tanımlanırmış ne açısından? Onların içerdiği proteinler açısından. Bak şurada görmediğim bir that yapısı var. Bu that yapısı ne işe yarıyor? Şuradaki Proteinlerle ilgili sana bilgi veriyor. <clears throat> Onların içerdiği proteinler açısından tanımlanırmış. Başta biz bunu söylemedik mi zaten? Neyden farklılaşıyorlardı? Belirli proteinlerden dolayı, virüsün yüzeyindeki proteinlerden dolayı farklılaşıyordu. O zaman proteinlere göre aslında benim için ne yapacaklar? Farklılık gösterecekler. Doğru mu? O zaman bu da benim o zaman cevabımı içermez mi? Değil mi? O zaman bu benim tamamen cevabım olmuş olur. Bu bir dursun. Bu bir dursun. Tamam. Sonrasında bakıyorum, bana demiş ki influenza virüsünün türleri ABD'deki tamamen aynıymış. Bakın tamamen vurgusu hiçbir yerde bu şekilde net bir şekilde geçmedi. Şurada size söyleyeceğim ifadelerden bir tanesi de zarflar. Zarflara dikkat edin. Özellikle miktar zarflarına. Miktar zarflarına. Bu ya da varsa sayısal verilere. Bakın arkadaşlar, tamamen diye biz hiçbir şey söyledik mi? Tamamen aynıdır. Bakın bu hiçbir yerde geçmedi. Direkt eleyeceğimiz şeyler. Göç eden kuşlar. Bakın direkt elersiniz. Göç eden kuşlarla ilgili bir tane bir yerde geçmedi. Direkt konu dışı. Gitti. H5 the most common type. En yaygın türdür. Bakın ben size ne dedim? Süperlatif paragrafta varsa altını çiz. H5'in ya da H7'nin hangisinin daha yaygın olduğunu söyledik mi? Söylemedik. Bak çeldirici şık. O zaman benim için en doğru şık hangisi olacak? Bursa. Anlaştık mı? Geçiyorum diğer soruma. <clears throat> Demiş ki H5 ve H7 virüslerinin yaygınlığı ABD'de etkilemiş, 1997'den beri kümes hayvanlarını etkilemiş. Bakalım 1997'den beri H5 ve H7'nin salgınları etkilemiş, meydana gelmiş sadece kümes hayvanlarından. Bakın dedim ki paragrafta net bir şekilde verdiyse altını çizin. Çünkü dedim bunu sana bir yerde soracak. Bak altını çizdiğin için direkt görüyorsun. Neyi etkiledi? Kümes hayvanlarını etkiledi. Doğru mu? Doğru. At bu bilgiyi cebe. Enfekteli kümes hayvanlarının sayısı ABD'de bak gereksiz yine bir süperlatif ifade daha. Süperlatif görseydim zaten altını çizecektim. Senin bana vermene gerek yok. Böyle bir bilgi, böyle bir kıyaslama vermedik. Bakın eğer görünce altını çizin. Zaten eğer görürseniz altını çizdiğinizde bu şekilde sana onu bir yerde kullandırtır. Ama şıklarda yoksa çeldirici şıktır. Bakın çeldirici. Yanlış. Gitti.
Kuş gribi ölümcül değildir. Arkadaşlar ben bu bilgiyi bilemem. Bir kere ölümcül değildir diyemem. Neden? Ölümcül olduğunu, hastalıklara ya da ölümlere sebep olduğunu söyledim insanlarda da. Doğru mu? İnsanlarda da bunu söyledim. Çünkü az bir bağışıklık sistemimizin olduğundan dolayı. Gitti mi bu da? Gitti. Hatta bir de demiş ki güçlü bağışıklık sistemi. Bir de buradan da yanlış mı? Tamamıyla gitti. 1997'de bakın bilgi buradan gelecek ama 1997'de ifadesi yanlış. Burada 1997'den beri dedi. Ama ben yine de bir devam edeyim bakayım. Bakın sayısal verilere biraz önce dedim. Sayısal verilerin altını çizin. 1997 ifadesiyle 1997'den beri ifadesi bizim için farklılık gösteriyor. Hatta tense'i bile işaretletirken farklılık gösteriyor. Doğru mu? Burasını verb 2 ile işaretliyorsun. Burasını neyle işaretliyorsun? Bak have verb 3 ile. Devam ediyorum. ABD'ler neyle karşılaşmış? İki ciddi türle karşılaşmış. H7N9. Bu gibi iki pandemiyle karşılaşmış. Arkadaşlar hiç biz böyle bir şey söyledik mi? Kümes hayvanları arasında. Hiç böyle ABD'de tamam bunu söyledik ama H7N9 virüsü neredeydi? Burada. Doğru mu? Dünyanın bazı kısımlarında dedim ayrıca. ABD'de demedim. Gitti mi? Gitti. Kümes hayvanları neye sahipmiş? Daha güçlü bir bağışıklık sistemine sahipmiş diğer hayvanlardan. Bak yine bir karşılaştırma. Yine sana paragrafta vermediği bir bilgi. Yine direkt eleyeceğim bir ifade. Direkt eledin mi eledin. Elinde ne kaldı? Bak bir tek Adana. Paragrafı çok net anlamasanız bile şuradaki söylediğim ifadelerin altını çizerek çok net paragraftaki ifadelere bakarak cevaplayabiliyor musunuz? Evet. Direkt sadece söylediklerime bakarak bile paragrafı çok net anlamanıza bile gerek yok arkadaşlar. Biraz anlasanız, %50'sini anlasanız yeterli. Peki bakıyorum pasaja göre hükümet durdurdu. Bakın hükümeti hiçbir yerde geçirmedim. Detay. Doğru mu? Detay bir şık. Hükümetle ilgili bir şey söyledik mi? Hükümetin bir önlem almasıyla ilgili ya da herhangi bir yerde. Ben sadece hastalığı anlattım. Bak detay şık. Ele gitsin. Uzmanlar ne yapmış? Tatmin edici ilerlemeler yapmış. Bunu nerede söyledi? Bak detay şık. Herhangi bir şekilde uzmanların yaptığı ile ilgili bir şey söylemedim. Gönder gitsin. Demiş ki <clears throat> influenza virüsünün kalıcı özellikleri nedir? Uzmanlar tarafından çalışılmış bir yönüdür demiş. Şimdi bununla ilgili nereden çıkarabilirim ben bu cevabı? Nereden çıkarabilirim?
Bir dursun. Bakın bunu çıkaramadıysak bir dursun. Bu bir dursun. ABD ve diğer milletler ne yapıyorlarmış? Göç eden kuş türlerine karşı. Bakın göç edeni burada da elemiştik hatırlıyorsanız. Yine göç eden herhangi bir kuş türüm yok. Eledim gitti. Bir genetik test yapılmalıymış zorunlu olarak ABD'de. Bakın yine zorunlu olmasıyla ilgili detay bir şık, herhangi bir şey söylemedim gitti. Peki uzmanlar tarafından çalışılıyor olan bir yönüdür. Peki hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Biz bunlarla ilgili nerede söyledik? Nerede söyledik? Şöyle bir bakalım bakalım. Neydi cümlemiz? Nerede kim söyleyebilecek? Kim çıkarabilecek? Bir bakın arkadaşlar. Dedik ki influenza virüsünün kalıtsal özelliklerinden biri uzmanlar tarafından çalışılıyor olan yönüdür dedik. Ne dersiniz? Süper. Aynen öyle. Sonda geçirdik. Sonda dedik ki biz niye rengi de kafama göre seçemiyorum hiç anlamadım. Araştırmacılar her virüsün genetiğine bakıyorlardı. İnsanlar için enfeksiyonun riskli olup olmamasına karar vermedi. Bakın bir de ne yapmış? Bir yerde genetik demiş, bir yerde inherited demiş. Doğru cevaplar size eş anlamlarıyla gelecek. Doğru cevaplar bize eş anlamlarıyla gelecek. Anlaştık mı arkadaşlar? 1. İfadelerinizde her cümlenin altını çizmeyin. Paragrafınızda her cümlenin altını çizmeyin. Hocam nerelerin altını çizelim? 1. İlk cümlenin altını çizin. 2. Son cümlenin altını çizin. Genellikle bakın buralardan çünkü cevaplar yakaladık. Sonrasında şurada söylediğim ifadelere dikkat edin. Bunların altını çizin. Modal ifadesi varsa modal'ların altını çizin. Neden hocam modal'ların altını çizelim? Eğer size hangisi çıkarılabilir, buradan hangisi anlaşılabilir sorusu varsa genellikle orası model'dan gelecektir. Modal ifadelerinden gelebilir, onlara dikkat edin. Sonrasında ilk cümle, son cümle, bu ifadelere dikkat edin. Detay şıklardan yorum yapmaktan bilgi sorularında kaçının. Gerisi zaten her şekilde çözülüyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlamadığınız ya da sormak istediğiniz bir yer var mı?
<coughs> Bekliyorum sorularınızı. Var mı? Rica ederim. Ne demek arkadaşlar? Ne demek? Rica ediyorum. Umarım sizin için faydalı ve güzel bir paragraf soru çözümü olmuştur. Eğer sorunuz yoksa o zaman ben kaçıyorum. Rica ederim. Ne demek? Peki. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Dersleri sınav kampının Instagram sitesinden şu anda paylaşılan, orada paylaşıldı. Orada görebilirsiniz. Hangi gün hangi ders var diye oralardan görebilir, oradan bakabilirsiniz. Rica ederim. Rica ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum hepinize.